Merhaba dostlarım, ben Kaan. Bugün rampa modu hakkında hemen bilgilendirme yapacağız sizlere. Öncelikle rampa modumuzda ilk olarak gene hediyelerle ayarlı olabilecek şekilde sabah, yani random hava, sabah akşam yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sabah akşamı bu şekilde. Akşam bu şekilde gözüküyor map'imiz. Ekstra yol kenarlarında görmüş olduğunuz gibi ışıklandırmalar mevcut. Random havayla başlayalım. Arabayı patlat var. Etrafınızdaki yani 20 metreye kadar olan bütün arabaları patlatır bu hediye. Bilginiz olsun. Arabayı sil, direkt arabayı yok eder. Bunun dışında arkadaşlar hemen bir saatimizi düzenleyelim. Tamamdır. Arabayı delirt var. Arabayı delirt şu mantıkta çalışıyor. Arabayı delirt olunca camları kendi kendine kırıyor. Bazı top atıyor kendi kendine. Ondan sonrasında kendi kendine kapı açıyor. Camlarını kırıyor dediğim gibi. Arada bir lastiğini patlatıyor. Arabanın rengiyle oynuyor gibi gibi özelliklere sahip. Bunu da böyle geçelim. Araba spamlı var. Araba spamlı önünüze şöyle düşünün. Önünüze bir anda bir araç spam ediyor. Yani siz parkuru bitirmemeye çalışmanız için önünüze araba bırakıyor. Arabayı zıplat var. Arabayı zıplat bu şekilde bir komut. Ne kadar spam yaparsa user o kadar araba zıplar. Mesela çok attı diyelim. Bir jetona koydunuz diyelim. Bu şekilde arabayı zıplata zıplata sizi havada uçurabilir. Otobüs spamlı var. Otobüs spamlı bildiğiniz önünüzde otobüsü bir anda önünüze çıkartır ve size engel olur. O şekilde düşünebilirsiniz. Tanker spamlı da aynı şekilde bir tanker arabası çıkartır önünüze. Onun dışında arabadan fırlat var. Otomatik olarak arabadan atar arkadaşlar sizi. Bilginiz olsun. Ve yeni nesil reset komudumuz var. Mesela örnek veriyorum. Aşağı düşürdüler size. Hemen tekrar geri bir şekilde gelebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum. Şöyle gidiyorsunuz yolda. Bir anda reset geldi diyelim. Reset'in mantığında arkadaşlar rampa da geliyor önünüze. Bu şekilde rampalar yollayabiliyorlar. Bu rampa uçurmuyor. Bilginiz olsun. Hemen bir daha geriye gidelim. Rampa uçurmuyor. Fakat şöyle bir şey var. Gittiğiniz yerde de arkanızda rampa kalmayacaktır. Mesela hemen bakmadığım gibi rampayı siliyor oradan. Hemen geri gittiğimizde mesela gördüğünüz gibi rampamız yok artık. Gravity değiştir var. Gravity değiştir. Şöyle söyleyeyim. Gravity'yi hızlandırabiliyor. Yani hemen normal gravity'den örnek verelim. Normal gravity, realistic gravity hızlı bir şekilde bakın. Gravity hızlandı gördüğünüz gibi. Tak.
Bu şekilde yönlendirebiliyorlar tekrardan sizi. Sonra low gravity var. Havada da daha yavaş bir şekilde süzülüyorsunuz. Bakın, gördüğünüz gibi. Bu şekilde 3 tane ayarı var. Bilginiz olsun. Bunu da değiştirebiliyorlar. Ekstra dediğim gibi rampa yollamamız var. Bu şekilde rampanızı yollayabiliyorsunuz. Ve bu modumuz bu kadardı. Teşekkürler. Ulaşmak için tiktokpaket.com adresini ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Saygılar, sevgiler.